Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ee, hani böyle bir şarkı var ya, hemen koyuyorum buraya şimdi. Şimdi bu şarkı var ya, bir tane kız, ismini söylemeyeceğim çünkü tüm videolarımı görüyor. Ee, tanımıyorum. İsmini dahi bilmiyorum. İsmi üç tane kalpten şey, üç kalp koyuyorsunuz. Sonra e, çıkıyor. Ve bu kız e, o az önceki şarkıyla şöyle yapıyor. Hemen göstereceğim. Linçlemeyin lütfen. Böyle yapıyor. Ya bu ne arka... Bu ne ya? Bak bir de böyle yapması. Yemin ederim ki ben o kızın aynısını yapıyorum. Ve yani tüm bir yemin ederim ki o yani kaç bir dakika hemen kanalına bakıp geliyorum. Arkadaşlar kanalında yüz seksen video var. yüz seksen video e, videosunun tamamında da e, Boci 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 şarkısı çalıyor. Ve <coughs> yüz seksen tane videonun videoyu, galiba en sevdiği şarkı o. yüz seksen tane videonun bütün hepsindeki şarkı o. Bütün hepsindeki dans da o. Ve açıklamayı da şöyle yapıyor. Ben bu şarkıdan nefret ediyorum. Kulaklarım kanıyor resmen. Niye çekiyorsun o zaman? Hani niye yani? Yemin ederim arkadaşlar, yemin ederim az önce yaptığım danstan beni lütfen yemin ederim ki linçlemeyin. Gerçekten de kız bu... Bu ne ya? Gerçekten bak yemin ederim ki şöyle yapıyor. Bu ne, bu ne? <laughs> Ya yemin ederim benimle dalga geçmeyin lütfen yani. Ama gerçekten o dil işareti, o diş yani çok cringe'sin, anla. Anla bunu. Ve ismi, ismi üç tane kalp ve yanında bir tane de e, logo var. O logoyu bilmiyorum, unutmazsam şuraya bir yere koyarım. E, açıklamama da bakabilirsiniz ama unutmuş da olabilirim, bilmiyorum. Gerçekten hani bu ne? Hani bu ne yani? Bu böyle bir şey mi var? Hani ve yani yüz seksen tane videosunun, ya yüz seksen tane videosu var kızın. Ve yüz seksen tane videosunun, bak yüz seksen tane videosu var kanalında. Ve o yüz seksen videonun da hepsinde bu şarkı çalıyor. Anladın mı? Hepsinde bu, hepsinde bu dans ve hepsinin açıklamasında da ben bu şarkıdan nefret ediyorum. Bu şarkıyı sevenler ıy, iğrençsiniz. Bu şarkıyı duyunca kulaklarım kanıyor. Niye çekiyorsun o zaman abla? Deli misin?